Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Bugün gerçekten güzel bir villa sunumu için geldik. Akıllı sistemle yapılmış, dört cephesi kamera güvenlik sistemlerinden hazırlanmış, alarm sistemi kurulmuş, mustakil havuzlu, mustakil otoparklı lüks bir villa gezeceğiz. Sinan kardeşimin eline sağlık. Dış cephesini gösteriyor. Köşe konumunda değerli arkadaşlar. iki yüz yetmiş metrekare arsa üzerine inşa edilmiş köşe başı bir villadan bahsediyoruz. Tam bağımsız, tam mustakil lüks bir villa. Sinan dış cephesini alırken gördüğünüz üzere buraya yol, yan tarafında da yol. Denize mesafemiz iki yüz metre. Mavişehir e, pazar yerine sadece yüz metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Toplu taşımaya, e, alışverişlere e, yürüme mesafesinde hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız bir konumda. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Şimdi köşe konumunda olduğu için size detaylı göstereceğiz. Otopark girişimiz şurada gördüğünüz üzere, hemen yan tarafta da yaya giriş kapımız var. İçeriye doğru giriyoruz. Oldukça geniş bir otopark alanımız var. Otoparkın zemin döşemesini e, denizli traverteni dediğimiz traverten mermerler yapılmış. Yan taraftan da çıktığımız zaman üç basamakla bohçalama sistemiyle yapılmış, yerden yüksek yapılmış. E, hemen sabit bir barbekü alanımız var, bir kiler alanımız var. Tabii biz önce şuradan da üç basamakla yukarıya çıkacağız. Bahçe alanımızı, havuz alanımızı göstereceğiz. Burada yeterli büyüklükte bir toprak alanımız var. üç tane meyve ağacı dikilmiş. Oldukça güzel. Saksının içerisinde de çam ağaçlarımız var. Tabii havuz alanına geldiğimizde oldukça geniş. Yani bir villaya e, ideal büyüklükte güzel bir savaklı sistemle yapılmış. Fevkalade güzel bir yüzme havuzumuz var değerli arkadaşlar. Tabii burada bir özellik daha yapmış. Televizyon sistemi de buraya kurmuş. Çünkü yazlık dediğiniz yerde burada televizyonu kurabilirsiniz. Ön tarafta pergola atabilirsiniz. Kış bahçesi yapabilirsiniz. İskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmenliğine uygun yeni sıfır bir yapıdan bahsediyoruz. Detaylı dolaşacağız. Dediğim gibi üç oda, bir salon, kısmen ayrı mutfak diyebiliriz. Gömme bir şekilde yapılmış. Mutfak aslında salonla hiçbir bağı kalmamış. Akıllı ev sistemleri demiştik. Kamera sistemleri kurulmuş, hazır. Havuzdan çıktığınızda burada da bir duş alanı yerimiz mevcut. Yani klorlu sudan çıktığınızda eve girmeden burada duşunuzu alabilirsiniz. Gece görüntüsü de gerçekten güzel. Tabii çelik kapının üzerine bordeks malzemeyle pergola atmış. Ee, videoya başlarken ben size barbekü var demiştim. Barbekünün de böyle e, sabit bir şekilde yapılmış. Hemen buraya geldiğimizde tekrar otopark ve yaya giriş kısmına görüyoruz. Burada da sabit bir barbekü alanımız mevcuttur. Granitlerle kapatılmış böyle çelik kapının etrafı. Şimdi giriş kısmından içeri giriyoruz. <coughs> Diğer villalardan farkı da direkt salona girmiyorsunuz. Geldiğinizde koridor oluşuyor değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sanırsam Sinan kardeşim toz oluşuyor. Her yeri geziyoruz. Üzerinde toz var demişti.
Şimdi Sinan kardeşim de içeri davet ediyorum. Koridor kısmımız oldukça kullanışlı. Tavanlarda gene asma tavan var, spot lambalar var. Ee, akıllı ev sistemleri demiştim. Uygulamamız bu şekilde telefonunuza indirdiğinizde nerede olursanız olun evinizi kontrol altına alabilirsiniz. Videonun içerisinde söyledim bilmiyorum. Ebeveyn banyolu, yani iki tane yatak odamız da ebeveyn banyolu. Tabi Sinan kardeşim şöyle bir tuvalet kısmı var burada. Havuz oldukça, bahçe olunca tuvalet lazım olur. Burada bir tuvalet alanı yapmış. Tabi koridordan kapı kullanılmış değerli arkadaşlar, salona geçiş için şöyle göstermek istiyorum. Lake kapılar var. Koridordan geldiğinizde salona kapısı kapalı, yukarıya çıkabilirsiniz. Yani salona uğramadan. Tabi biz salonda tanıtalım sizlere. altmışa yüz yirmi porselen seramiklerimiz mevcut. Havuz alanına çıkış için sürgülü kapımız var. Sinekliklerimiz var. Yani e, tam anlamıyla bitmiş. Yapmanız gereken sadece eşyayı, mobilyanızı alıp getirip oturmak. Tabi kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı vermiş, televizyon ünitesinin yeri buraya düşünülmüş, klima tesisatları duvarın içerisine yerleştirilmiş. Şurada gördüğünüz kablolar da e, dış cephede kamera sistemleri kurulmuş. Kayıt cihazını buraya yerleştirebilirsiniz. Kısmen ayrı mutfak demiştim değerli arkadaşlar. Şimdi mutfak kısmına geçmeden karşı tarafta da bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Tavan yüksekliği oldukça yüksek. Led ışıklarımız var, spot lambalarımız var. İki tane avize yerleştirilmiş. Burada da antresit renginde sütunlar konmuş. Mutfağı bölmüş. U şeklinde bu mutfak alanımız var. Mutfak kısmına geçtiğimizde Sinan kardeşim gösteriyor şu anda sizlere değerli dostlar. Buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga, e, tabi galaksi siyahı dediğimiz granit tezgahımız mevcut. Alın kısımları yine granitten yapılmış. E, set üstü ocağımız, dablumbaz yeri, bulaşık makinesi, çelik evye. Evyenin karşısında da gördüğünüz üzere penceremiz var. E, güzel de bir evyemiz e, otopark kısmına bakacak şekilde dizayn edilmiş. Etraflıca dolaştık. Salon mutfak kısmımızı gösterdik. Şimdi üst kata çıkacağız. üç oda, bir salon. Özellikle balkonları çok geniş ve terası çok geniş. Şimdi üst kata doğru çıkarken siyah renk basamaklarımız var. Yani siyahla grimsi renkte basamaklar, alüminyum korkuluklar. Merdiven kovanı aydınlatmak için penceremiz söz konusu. Buradaki pencereyi kullanmış ama aynı zamanda üst kata çıktığımızda koridor oluşuyor. Koridorun yanında da bir topal kapı verilmiş, bir balkon alanımız var. Ufak bir balkon ama güzel. Şimdi birinci yatak odasına geçeceğiz. Birinci yatak odasının kapısını açtığımızda ince bir koridor oluşuyor. Hemen ebeveyn banyomuz var. Sinan ebeveyn banyoyu şöyle yüzeysel bir gösterecek size. Şeffaf temper camla duşakabin, e, içerisinde siyah karolajlar, klozet alanı, çift açılımlı vasıtas pencere ve tuvalet alanı mevcut.
İdeal büyüklükte bir yatak odamız vavyen şeklinde düşünülmüş. Klima tesisatları gene duvarın içerisinde. Led ışık, spot ve tekli avize söz konusu. Villamız köşe başı değerli dostlar. Ön tarafta da bir Fransız balkonumuz mevcut. Hepsinde sineklikler mevcut. Tabi ön taraf tamamen hazine arası. Balkonları demiştim. Oldukça güzel balkon söz konusu. Hemen Sinan kardeşim balkonu da yüzeysel olarak göstersin sizlere. üç oda, bir salon, kısmen ayrı mutfak, akıllı ev sistemlerinden yapılmış güzel bir villa dolaşıyoruz. Şimdi birinci odamız bu şekilde. Odadan çıkıp iki, yani birinci katta iki tane yatak odamız var. İkisi de ebeveyn banyolu. Değerli dostlar hemen e, ikinci yatak odasına geçtiğimizde gene oldukça güzel kullanışlı bir yatak odası. Tavan yüksekliği oldukça güzel olmuş. Burada da gördüğünüz üzere hem sürgülü e, hem açılımlı e, şeyler kullanılmış. Yani neden açılımlı değil sürgülü koymuş? Alan işgal etmemesi için ince düşünülmüş. Klima tesisatları gene duvarın içerisinde. Bu odadan da aynı balkona az önce Sinan kardeşimin gösterdiği balkona çıkışı söz konusu. Yatak başları da vavyen şeklinde yapılmış. Ebeveyn banyo demiştim. Sinan hemen ebeveyn banyoyu da gösteriyor sizlere. Çünkü banyoların fayanslarını değişik kullanmış. Ama genel olarak da aynı şekilde dizaynı söz konusu. Her banyoda çift açıklı vasıtası pencerenin olması oldukça güzel bir düşünce. Triplex bir villa. Şimdi üst kata doğru çıkacağız. Üst katta gerçekten harika bir deniz manzarası var. Harika bir e, geniş bir e, terası söz konusu. Burada da merdiveni aydınlatmak için işte gördüğünüz üzere gene çift açım vasıtası pencere var. Taşıyıcı kolonların üstünü boş bırakmış. Buraları çiçek, vazo vesaire bir şeyler kullanabilirsiniz. Oldukça güzel. Şimdi üst kata çıktığımız zaman direkt terasa çıkış söz konusu. Yani odadan herhangi biri yatarken rahatsız etmeden terasa çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada genel banyomuz var. Toplamında dört V C, üç banyo var. İkisi ebeveyn banyo olmak üzere bir tanesi de genel banyo. Genel banyoyu gösterdikten sonra biz terasa çıkmadan üçüncü yatak odasını göstereceğiz sizlere. üçüncü yatak odamız yirmi beş metrekare büyüklüğünde değerli dostlar. Gördüğünüz üzere oldukça geniş, oldukça ferah bir yatak odası. Tabi <clears throat> burada aslında ebeveyn banyo yapılabilirdi, yapmamış arkadaşımız. Tabi bu odanın içerisinde de terasa çıkışımız söz konusu. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. iki yüz yetmiş metrekare arsa üzerinde tam bağımsız, tam müstakil, havuzlu, otoparklı, akıllı ev sistemlerine yapılmış bir villa tanıtımındayız. Şimdi buradan da teras kısmına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Teras kısmına çıktığımızda gördüğünüz üzere yirmi beş metrekare terasımız söz konusu. Buradan da denizi fevkalade rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. E, pergolesi bordeks malzemeyle yapılmış, spot lambalar verilmiş. Tabi siz isterseniz burayı cam balkonla kapatıp kış bahçesi haline getirebilirsiniz veya salon olarak da kullanabilirsiniz. Değerli dostlar, bugün Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeydik. iki yüz yetmiş metrekare arsa üzerine üç oda, bir salon, kısmen ayrı mutfak, Havuzlu, otoparklı, tam bağımsız, tam müstakil, akıllı ev sistemleriyle yapılmış, alarm sistemi kurulmuş. Gerçekten köşe başı, her iki tarafı da hazine arazisine bakacak, sessiz, sakin, A V M'lere, e, toplu taşımaya yakın, e, denize sadece iki yüz metre mesafede lüks güzel bir villa sunumunu yaptık. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.